Merhaba, programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere psikolojideki mitleri, yani şehir efsanelerini anlatacağım. Yani halk ağzında gerçek zannedilen ama aslında gerçekliği olmayan şeylerden bahsedeceğim.
Hocam o zaman biz sorular soralım mı size?
Lütfen.
Beynimizin sadece %10'unu mu kullanıyoruz, öyle söylüyorlar.
Bu soruyu ben üniversitedeyken bir hocam söylemişti. Çok kızıyordu yani, duysa gerçekten çok kızar şu anda da. Hayır, beynimizin %10'unu kullanmıyoruz. Beynimiz bir bütün şeklinde çalışıyor. Sağ ve sol lobuyla beraber. Bu popüler kültürün hayatımızda insanları daha motive etmek için, daha üretken kılmak için aslında böyle öne sürdüğü ve dikte etmek demek istemiyorum ama bize sunduğu bir şey. Yani çünkü insan daha iyisini yapabileceğini, daha iyisini üretebileceğini ümit ediyor böyle bir şey söylendiğinde. Hani %10'unu kullanıyoruz, o zaman ben 11'ini de kullanabilirim veya 15'ini de kullanabilirim deyip daha yaratıcı ve daha üretken olmaya iten bir şey aslında bizi.
Peki bazı insanlar sağ, bazıları sol beynini kullanır diyorlar. Bu doğru mudur?
Yani bu şey gibi bir şey değil, sağlak veya solak olmak gibi bir şey değil. O el kullanmak gibi bir şey değil aslında. İki lobdan oluşuyor, sağ ve sol diye. Aslında bunun sadece işlevleri farklı. Yani işlevsel olarak farklı. Şöyle bir örnek verebilirim. Konuşurken konuşma dilinde tonlamayı sağ lob işlevseldir tonlamada. Ama işte dil bilgisi ve kelime seçimlerinde sol lob daha aktiftir. Ama baktığında ikisi beraber çalışıyor olurlar. Yani sadece işlevleri farklıdır bunların. Bazıları solu, bazıları sadece sağı kullanır diye bir şey yok maalesef.
Bu peki buna biraz ilave getirelim. Kadınlarda sol, erkeklerde sağ beyin kullanmak falan gibi bir yapı var mı? Biliyor musunuz bunu?
Yani şöyle,
Gerçi sizin branşınız beyin değil yani siz psikologsunuz ama.
yani bu psikolojide beyin kısmı da var, neuroscience diye bir şekilde.
Hı hı hı.
Şöyle işlevsel olarak daha iyi işlevselliği sağlamış olabilir. Yani kullanılan taraf daha işlevsel olabilir. Kullanılmayan taraf daha geride kalıyor olabilir. Yani sol taraf daha analitikse, sağ taraf daha duygusalsa, duygusal tarafı daha gelişmiş insanların belki sağ taraftaki Elektriksel ağları diyeyim daha fazla çalışıyordur. Ama bu demek değil ki analitik düşünemiyorlar. Yani 4 artı 2 işlemini yapamaz ama işte çok ağlar gibi bir şey söz konusu bile değil yani. Hani onu da yapar, onu da yapar ama bazıları 125 ile 356'yı çarpabilirken duygusal olarak çok yetkin değilken bazıları da duygusal olarak çok yetkin ama o kadar büyük sayıları çarpamaz gibi basit bir yerden anlatabilirim aslında bunu yani ama. Ama ikisi de sonuçta çarpma işlemi. Oturup biri onu uğraşırsa onu yapabilir, diğeri de onunla uğraşırsa onu yapabilir. Beyin bir bütün olarak çalışır baktığında. Sadece işlevsellikleri farklı olduğu için. Neyi ne kadar kullanırsan o kadar gelişir.
Yani duygusal çarpım aşkla gerekli değil. Tamam, çok güzel anladık hocam. Ama kadınların beyinleri biliyorsunuz ki erkeklere göre %0,4 daha hızlı ve daha sıcak oluyormuş, çalışıyormuş. Öyle bir şey de var. Neyse. O zaman başka bir soru. Bir delilik daha. Anne karnındayken çocuğa Mozart dinletirsek daha zeki olur falan diye bir şey var. Yani bilmiyorum, Bach da olabilir, Beethoven da olabilir ama niyeyse Mozart demişler.
Özellikle Mozart.
Niye özellikle Mozart dinleyince çocuk daha zeki oluyor diyorlar?
<laughs> Bu aslında bir bilimsel araştırmanın çarpıtması. Yani 1993'te, değil mi? Evet, 1993 yılında 3 tane bilim adamı bir tane araştırma yapıyor. Ve üniversite öğrencilerine Mozart dinletirken test çözmelerini istiyor. Ve bunları dinlemeyenlerle kıyaslıyor. İstatistiki olarak Mozart dinleyenler daha iyi sonuç yapmışlar. Ama bunun gelişimle ilgili bir alakası yok. Yani çocuklar üzerinde bir etkisi yok. Böyle bir araştırma yapıldıktan sonra ağızdan ağza dağılarak şehir efsanesi <laughs> olmuş bir laf. Aslında hiçbir şeyi yok. Gelişimsel olarak bir verisi yok.
Bilimsel bir veri yok. Ama çocuğun ruhu belki rahatlıyordur orada, mutlu oluyordur falan, böyle daha küçücükken dans edebilir anne karnında falan Mozart'la.
Bilimsel bir veri.
O zaman
İlla Mozart olmasına gerek yok yani. Belki o zaman <laughs> şeyle de olabilir mesela böyle.
yani bence rap dinletmeyelim daha.
Neredeydin dolarları <laughs> söyle <laughs> falan gibi bir şey de dinleyebilir yani. Bir bakmışsın <laughs> Trakyalı bir bebeğiniz çıkmış.
Yani bu kafayla tamam, onu dinletelim hocam.
<laughs>
Süper. Peki hadi çocuk doğdu, büyüdü. Ergenlik döneminde mutlaka psikolojik problemler yaşanır miti nedir hocam?
Şimdi ergenlik deyince akla muhakkak agresiflik, asilik, işte baş kaldırma gibi şeyler akla geliyor. Bu dönem çocuğun kendi kimliğini bulması olduğu için bir sürü şey deniyor aslında ve denerken ne yapıp ne yapmayacağını da bilmiyor. Sizin söylemenizle de öğrenmiyor. Kendi deneyip vazgeçiyor. Kendi görüp vazgeçiyor ve kendi kişiliğini oturtuyor bir yerde.
Ama bu hep çok çatışmalı. Hep işte ergenlik döneminde çocukların psikolojik sorunları olur gibi bir şey olmuyor. Hatta araştırmalar göstermiş ki ergenlik döneminde çocukların yalnızca %20'sinde psikolojik problemler oluyor. Geri kalan %80'i daha rahat, uyumlu bir şekilde geçirdiği gözlemlenmiş.
Bütün hikaye bu yani.
Evet.
Ama ondan sonra peki tamam ergenlik geçti böyle. Bir de diyorlar ki çoğu insan 40'larında 50'lerinde orta yaş krizine girer. Girer mi gerçekten? Orta yaş krizi nedir ya?
Bence bu popüler kültürle alakalı bir şey. İnsanların istediğinde istediği şeyi yapması için uydurulmuş bir şey olabilir aslında. Yani orta yaşın çok zor ve stresli olduğu gibi bir algı var. Ama gene araştırmalar göstermiş ki 3000'i orta yaşlı kişilerden oluşan 7000 küsür kişiyle yapılan bir araştırmada orta yaşlı insanların şu an o zamanki yaşamından daha mutlu, daha kontrollü, daha tatmin olduğu görülmüş hayatlarından. Yani stresten çok daha bağımsız, hatta daha da olgunlaştıkları ve hayata daha da tutundukları bir hayat yaşadıkları görülmüş. Yani bu da bir şehir efsanesi olarak kalmış aslında baktığınızda.
Neyse ben 40'lar 50'ler deyince tabii biz de orta yaşta mıyız diye düşünüyoruz. Efendim geldik şimdi artık tabii ki iş astrolojik taraflara falan da gider bu beyin ve psikoloji girince işin içerisine. Hocam zıt kutuplar insan için söylüyoruz. Birbirini çeker diyorlar. Doğru mu?
Şimdi mıknatıs olsaydık evet doğruydu. Yani fiziken çok doğru bir şey. Bunu ispatlamışlar vesaire. Fizikçilerle tartışabilirsiniz bunu. Ama insan olarak şöyle bir yaygın anlayış var. Ben kendimin zıt özellikleri olan birini bulursam onunla bütünleşirim gibi. Hayır, böyle bir şey değil. Araştırmalar gene göstermiş ki insanlar daha çok kendi gibi, kendi anlayışlarına, kendi yaşam tarzlarına, kendi doğrularına sahip insanlarla beraber olmaya eğilimli. Evet, ilişkilerde tabii ki de ufak tefek zıtlıklar, tartışmalar olacak. Çünkü hiçbir zaman iki insan aynı doğrultuda gidemez. Ama onlar da işte ilişkinin daha tatlı ve heyecan katan tarafları zaten. Ama insanoğlu kendinden zıt değil, kendine daha yakın insanlarla beraber olmaya eğilimlidir.
Demek ki arayan buluyor. Burayı keseceğim.
Arayan bulur. <laughs> Zıttını değil ama belki kendine benzer birilerini bulabilir. Zıttını bulursa çünkü genelde böyle daha sıkıntılı ilişkiler, daha ayrılmaya giden ilişkiler oluyor.
Hı, güzel. Bok boku kenefte bulur. Burayı keserim.
Bence kalabilir bu güzel laf.
Kalabilir.
<laughs> Yani bence kalabilir kesinlikle.
Evet yani değil mi? Aslında kalabilir de. Niye kalmasın? YouTube'dayız çünkü.
Ha, bipletmeyiz herhalde.
Efendim diyorlar ki, bunu vallahi bak suç işlemek için falan söylemiyorum hocam. Yani hiç şeyde alınmadım. Şimdiye kadar böyle bir sorguya alınmadım ama yalan makinesi doğru sonuçlar verir diyorlar. Doğru mu?
Yani keşke öyle bir şey olsa. Herkesi bağlar, yalan olduğunu veya olmadığını anlarız. Yani şöyle, evet, fiziksel özelliklere bakarak terleme, işte vücut sıcaklığı, kalp atım hızına bakarak heyecanlanıyor mu bunu söylerken? Kendi fizyolojisinde bir değişim oluyor mu onu ölçebilir. Ama her zaman doğru değildir. Çünkü insanları bir yere bağladığında ve karşısına oturttuğunda insanlar doğruyu söylerken de kalp hızı atabilir, terleyebilir, vücut ısısı artabilir. Bunların hepsi sadece oturduğu yerden de olabilir ve sadece bunlar yükseldi diye o kişi yalan söylüyor demek değildir. Yani YouTube'da gördüğünüz videolara kanmayın.
Bu da güzel.
<laughs>
Peki, tamam. Geldik şimdi benim kurt adamlık kısmına. Hocam, Dolunay suça eğilimi ve çıldırma vakalarını arttırır mı? Dolunay.
Bu da yani işin astrolojik boyutunu bilmiyorum ama bu da bir popüler kültürün yansıması. Yani çekilen filmler, yazılan kitaplar vesaire hep buna yönelik oluyor. Ama Dolunay'ın böyle bir etkisi olduğuna dair hiçbir bilimsel veri yok elde. Yani hani biraz filmlerden, biraz söylenenlerden, dediğim gibi astroloji boyutunu asla bilmiyorum. Ama bilimsel olarak böyle bir veri yok.
Bilimsel verisi olmayan şeylere inanmıyoruz değil mi hocam?
Evet, inanmıyoruz. Ha, fala inanma, falsız da kalma demişler. O ayrı <laughs> ama inanmıyoruz.
Peki hocam, bir de ben bir son soru soracağım.
Lütfen. Buyurun.
Doğum gününü kutlamak istediğimiz ve bizi satan arkadaşlara ne yapılır?
Şöyle ayakkabınızı ağzınızı sokabilirsiniz <laughs> derseniz. Yani böyle çözümler olabilir. Ama genelde hoşgörüyle yaklaşabiliriz.
Peki,
<laughs> Kişiyi affedebiliriz.
siz çok yoğundunuz, biz affettik. 19'unda doğum gününüzdü. Doğum gününüz kutlu olsun. Bu bölümde doğum gününüzü de kutlamak istedik hocam.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgilerimizle.
Çok tatlısınız. Beni dinlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekranınız aydınlık olsun.
Görüşürüz.